Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet. Karakterlerimi göstereyim. Bunlar var. En son bir çıktı. Evet. Ondan önce kolay çıktı. Bu kadar karakter var işte. Ve 4183 kupayım. Vay. Vay çekil lan be. E, tamam. Şey Brawl 60'a kadar geldim. Ölüyorum. Buraya yaşlı savaşçılara girdim. Baya bir kostümüm var. Baya bayağı. baya. Bayağı... Ama çok güzel bunlar. Kondi yeni rozetleri. Ben bunu çok istiyorum. Rozet evet. koyu. Yeni bir rozet. Burada da Amber de Lavega gelmesin. teklifi var. Amber de Lavega. Gördüm. Bunu da aldım. Bir, bir yükseltmeye çalışıyorum. Burada maskot Daryl var. Maskot Daryl. Yıldız puanı biriktirmiyorum. Öbre sahne biriktiriyorum. 2000 yıldız puanım var. Bunu alacağım. Orada da krof falan var. <laughs> Şimdi bu maç girelim. Nereye girelim? Nereye nereye nereye? Benim en iyi oynadığım karakter Bibi. Bu da yani 2-3 gün önce falan çıktı herhalde. Of keşke rozetim olsa. Ama rozetim yok. Bu arada benim bir sürü rozetim varmış. Arkadaş ilk defa gördüm. Benim efsane bir rozetim falan da varmış. Gerçekten varmış. Tamam şuna hani ne koyalım? Buna da bir başına bir baş koyalım. Bir baş da ben severim. Mahmut dur rozeti mi yak? Bu rozetler buradan mıydı? Bu burada mı? burada. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bunları koydum ben bunları severim. Aa Emin. Emin kim? Oh İşte bunu alacağım ben arkadaşlar. Şurada bu dönemi var ya. Bunu redini de alabilirim. Kırmızısını da alabilirim yani. Wow tara var lan sizde? Aa bizde de kuru var o zaman kardeş. Arkadaşlar bu arada bunları yazarsanız bunlar. ne adı? Kafam açtı. Bunlar gizemli oldu mu? Gizemli karakterim yok da üstte sordum. Aha ben de loot eksikti. Ben ben de Lou var zannediyorum. Gece gün bir de loot vs atak mı dedi? Tamam dedim. Ondan sonra baktım loot yok arkadaşlar kostümlerimi göstereyim. Bu var. Bunun başka kostümü yok zaten. Ya oyunda vardır. Var mı yani? Ben, ben olmadım. Dynamo yakın yok. Bunun da yok. Tiki'nin zaten bir tane kostüm var. Rengi, kara rengi stik. zaten iki tane mi? Kaç tane var bilmiyorum. E, Bunun da yok. E, Panda nita var nitadan da. İki tane oldu şu anda kostüm. Bibi'nin e, yok zaten. Gold'un bibi var. Başka da yok. Şeyinden yok.

Altı tane mi? 7 tane mi? Öyle bir şey oldu. Niye görevleri kapattım ki ben şimdi? Görev almayan oraya görevler üstte mi çıkıyordu? Öyle mi oluyor? Bilmiyordum ki. Görevleri kapatırsak yine çıkıyor. Ne alaka? Hem bu görevleri kapatırsak az. He, normal normal. Tamam görevleri kapatayım ben. Enderlik azalan. Aaa! takım ne yapayım ne yapayım, ben Hazır benim şu anda en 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 oynadığım şey Edgar size bir göstereyim mi Durdan kaldı şeyine bakabilir miyim be eh tamam bundan kaldı oyun tamam elim kütlüyor oy oy tamam bundan ikimiz yoksa s a s yok lan s a şu kupa çok zor abi direkt aksesuar basacağız Şu düşük kupa abi imkansız şu anda düşük kupa oynarsak şu kupa oynarsak imkansız. Şu an imkansız. İmkansız. imkansız bu şu kupa ve bir tek ben kaldım galiba. Galiba bir tek ben kaldım hayır. Hayır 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 hayır. Abicik abicik abicik. Şu kupada yenersek helal olsun bana. Şu kupada yenersem. Hadi be hadi be. Hadi be şu kupada yenebilirdim. Biz şu anda şu kupayız. Şeyim yok ya hepsini kullandım. Abi abi vur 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 helal olsun bu helal olsun bu helal olsun bu helal olsun of bir koştum abi ne kaçış ne kaçış ne kaçış ne koş Vav oh, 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 oh. ben koltan iyi ama dayanmak ve tik zor abi. Kol kolay da ve tik birazcık zorluyor zorluyor abi. Abi hayda üçü de oyunda. Abi hayda üçü de oyunda abi de ben bunu yapamazdım ki abi. Şu kupa geldi zaten. Oha lan eksi 4 yedi. Şu kupa artı 3 verdi Allah'tan. Bir eksi 1 yemiş olduk. Ayrıca x0 yedik. Olsun, düşüyormaz. Olsun x0 yedik. Bakın görevleri göstereyim size. Ee, görevler... Aa bakın, ee, mega kutu... Mega kutu açmışım ya ben. Kutu açalım size. Bir rezistom bir gerektirelim birazcık. Öbür bölümde, öbür videoda kutu açacağız. Görev görev görev, kolay görev istiyorum. Kapımı yavaş açacağım mı sanırsam kalkanı mı alsam kalkanı işe yaramıyor aslında. Ne değil çift hesaplaşma. tamam bakalım kim gelecek. Kamerayı var bakalım. Bunu bunu oraya lan ne oldu bir şey oldu. Onu oraya alalım çünkü neden diye sorarsanız. Orada basacak hiçbir şey yok. Brown <laughs> here. Hadi ben? Oy, Max, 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 bo, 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 Max, bo, bo, el primo, el primo, el primo, el halo su colet. Şu an acayip saldırıyor ve, ve Kıdımcan can, abi Kıdımcan. can. can, abi sen ne, yapıyorsun abi sen ne yapıyorsunuz abi? Ne yapıyoruz şu anda abi, ne, ne yapıyoruz? Abi ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz, ne yapıyoruz şu an? Abi şu anda pr prolaştım da ben neredeyse. Abi ben bu kadar iyi oynayamıyordum

alırsın helal olsun, alırsın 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 abi bir yükle bir yükle bir maç kazanılır mı? Tamam. videonun başı bu bir yükle maç kazanılır mı? <laughs> Çok komik olur bir yükle maç kazanılır mı? Lan! Lan! Allah kahretsin. Demek ki kazanılmıyormuş arkadaşlar. Bunu öğrendik. Dahini 0 aldık bu arada. kol değil lan tekrar oynayayım. ben de tekrar oynadım bir kere biz şey girmiştik arkadaşlar böyle arkadaşımla değil başka biriyle normal girmiştim ben birkaç kişi ben de kolet almıştım kolet bayağı alıyor bir, hafta falan oluyor çıkalı aha afk 8 bit <laughs> afk 8 bit severim <laughs> abi niye ultini harcadın ki ona afk o zaten neyse bir şey olmaz Fing. <laughs> şu anda orta boş galiba aha, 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 aha akıncı hatırlamadım adını unuttum. Hadi be, ab benim yükümü al. Ab benim yükümü alsana full'et ya. Benim yükümü bile almayı bilmiyor o kadar ezik. Ben bu arasını susuz yük taktiği buldum arkadaşlar. iki çiftle toplaşmaya gireceksiniz arkadaşınızla. Eee bir biriniz gaza ölecek. Onun yükünü alacak. Onun yükünü alacak. Onun yükünü alacak. Susuz yük taktiği. Hayır bu onun mayını patladı. Ta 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 ta. Vurdu beni don vurdu beni. Vurdu don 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 don. Tamam abi benim galiba şey aldı. Abi. Lan. Lan abi. Lan var var var. Vur lan vur lan vur lan. Yoğun öldürürsün helal. helal. Helal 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 helal. Sakın ölme sakın ölme sakın ölme. Doğdum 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 doğdum. Ölme ölme ölme. Kronir. 3 şu anda üç az abi üç az bir kere ben 20 30 yapmıştım hesaplaşmadı abi Aha. Aha. Ah. Ah, ah. aldım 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 sıkma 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 abi kolet al helal kolet al helal abi orada ikisi orada ikisi orada ikisi orada yavaş at yavaş at at üstüne atla atla, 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 atla. abi şey şey, şey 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 çok tehlikeli şey çok tehlikeli helal be Helal be Colette. Helal. Helal. Takımın birinci oldu. Sonunda <laughs> çok iyi. Aa bunun Pro Pass'ı varmış. Bu maçta kalırsa 250 jeton alıyoruz. Ee, maalesef de Yapacak bir şey yok. Bu arada kaç jeton aldık? Oo 120. Mükemmel. Arkadaşlar bu arada Pro ben belli falan almıştım. ya, yani. belli almıştım. Geçmiştim hatta altın el belli gelmiştim. Bantla belli de çok sevim var ya. Dur hemen ne yazdı dokundum. Haydi altın elbette bakın. Altın elbette muhteşem çok seviyorum. Ama ben de belli de bile yok. <laughs> yani taş bir tip alabilirdim bu zamana kadar aldığım e, elmasları bir. Ben burada Luda başladım. E, Lunun başladım. Etkani yani bedava geldiği zaman da başladım. Ben etkani bedava aldım bu arada onu söyleyeyim. Yoksa benim hiç destansım yoktu almasaydım destansım yoktu. Şu anda iki tane destansım var. Eğer onu almasaydım hiç destansım yoktu. Ben bak şu Lu var ya. O Lou'nun profesinde başlamıştım. Krallığı falan vardı. Ama bunu en son şey yavaşlattım. Ya, çok güzel. Bir öbür hesabıma geçebilirim ama öbür hesabını da uygulamaya koyacağım. Onunla çekelim. Benim bir tane daha kanalım var. Onlar adını bilmiyorum. Adını bilmiyorum. Oha lan video 12 dakika olmuş. Olsun bir şey olmaz. Yaşlı elim telefona çarptı. Aha 8 bit. Dayna AFK 8 bit aklıma geldi. Dayna AFK 8 bit vardı. Hatırladınız mı? Arkadaşlar ben kurada birazcık prolaştım mı? Hiç PS videosu satmadım ama ya, Pro muyum şu anda ben kurada? Baksanıza abi Baksanıza abi yavaşlattım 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 Tok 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 Baksanıza da tok tok Abi helal helal ben bu vurursun helal 8 bit. <laughs> ben de bunu atayım. Bu efsane bir gözetme arkadaşlar ben hiç bilmiyorum. Yazsanız abi. Tamam arkadaşlar burada biri yokmuş. Ha ha etkar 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 arkadaşın dibine girince çok güzel. Aha lan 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 lan. Lan dayını öldürdüm lan dayını öldürdüm. Yavaşlattım abi yavaşlattım abi yavaşlattım abi. Başlattım abi. Yavaş, yavaş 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 attım. Helal 8 bit. Helal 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 8 bit. Helal helal vursun. Yaşa be 8 bit. Bir uf, bir yükle oyun kazanılır mı? Kazandık arkadaşlar. Bir yükle oyun kazanılır mı? Kazandık. Bir yükle oyun kazanılır mı? Kazandık. Ama maalesef 8 bit seninle bir daha oynayamam. Neden oynayamam arkadaşlar? Bakın şimdi. Eee sen ee, ee, kadar bak çok saçma 22 liradan aldı bir sonraki kademeye geçebilirsin diyor ya ben bunu onu ilerletmeseydim 30'a 600 a alacaktım ama şimdi 30'a 22 lira ton alıyorum Ne alaka kardeşim arkadaşlar ben şimdi o kolletle aldım. bin veri yapacağım Altı bin mi altmış bin mi bilmiyorum okumadım altı bin herhalde altmış bin olsa herhalde zor olur abi zor. zor. Olsa da 20 bin olsun bilmem neydi herhalde. Korledim ben bu uzağa vurmasını seviyorum. Ben kolled çok seviyorum. Seviyorum yani karakter olarak seviyorum yani güzel karakter. Of. Bu da yer edinmeye çok kötü olurdu bu arada. çok iyi oyn oynamıyorum arkadaşlar? Şu çok iyi oynuyor, oynuyor diyenler var mı acaba? Aa yazıkla. Bulletin attım lan. Bakın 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 bakın. mermilerinden nasıl kaçacağım? Vur edin. şu koltuğu öldürürsem mükemmel olacak ama galiba öldüremeyeceğiz. Abi helal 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 dayanamak. Uh, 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 uh burada biri var abi 92 canım be. sen gidip alsana sen gidip al onu çünkü ben 92 canım burada mı kolt oh sen zaten ateş ederdi helal abi ulti nereye attın da çok salakça bir hareket yaptı şey ama hayır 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 ya spike'ın şeyine takıldım ultisine takıldım hadi lan helal sana abi byron bay neydi lan bunlar bay byron Bayran ya hey Abi sakın sakın ölme sakın ölme sakın ölme sakın ölme. Sakın ölme. Oo ulusunu boşalttı tamam tamam tamam. Ulusunu boşalttı geldim abi geldim geldim geldim. Sıkıntı yok sıkıntı yok sıkıntı yok. Hem de kupa kasıyoruz o. Bi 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 bi. Bi sıkıntı bi bi sıkıntı bi bi sıkıntı. Aha bi bi. Bi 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 kendini mal kaza attı. Kaza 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 attı. Kaza, kaza ama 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 ama. Ama Allah cızırtınızı. İkimiz de aynı anda öldük ya. İnşallah görevi yapmışımdır da yapamadım zaten. Oo, abi. Arkadaşlar bu 6000 hasar ver mi? Evet arkadaşlar bu 6000 var. 60 bin hasar var. Arkadaşlar ben ne varsa vereyim ya? Birlik de zor biraz. Başka bir yok mu? Ama çıkan sevmiyorum ya. onu yapamam zaten. Savaş kazandı 8 savaş. Ben tek hesaplaşma gireyim o zaman ben tek hesaplaşmada kazanıyorum çünkü. Arkadaşlar tek hesaplaşmada kazanmanın taktiğini vereyim size yani göreviniz varsa ha, savaş kazan bir karakterle. Dört kişi kalınca kazanıyoruz zaten biliyorsunuz hepiniz biliyorsunuz herhalde. O kadar da SLK değilsinizdir. Vuri vuri vuri. Oha lan. Vuruyorum vuruşum boşa gitti havadayken. Ha. Ben şey kemikleri falan kırmayı çok seviyorum. Gel lan tik gel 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 gel. Daha tik de ölmüştüm hatırladınız mı? ha. <laughs> Şimdi çok prolaştım. Hop bakayım. Hop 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 Lan lan La la la. kafası attı. Ama, ama kafa a, kardeşim. ama kardeşim. bir sen sen sen. Abi orada sen falan var abi. Abi abi abi. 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 Hop yemez yedim lan. 600 600 yedim çok kötü. Çok kötü abi sen de yakın savaşçılardan biri. abi abi abi. abi. Vur attım abi. Abi kadın Abi kadın O beni kovalıyor. O beni kovalıyor. O beni. Abi 8 bit. Abi 8 bit. Abi 8 bit. Abi 8 bit. Abi 8 bit geliyor. Orada şey geliyor. Orada şey geliyor. Orada 8 bit geliyor. Orada şey geliyor. La ben ne yapacağım lan? Allah belası versin ya. Ben ne yapacağım ya? Abi bari bir kişi daha öldürün de. Lan lan mı? Lan mı? Lan mı? Lan mı? Uh. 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 Neyse biraz daha bir... Arkadaşlar işte, taktik bu arada çıllara satın ama gazın onda oradakilere değil. Ee, aha. Aha. Arkadaşlar daha önce savaştım dik. Daha önce savaştım dik. Daha önce savaştım dik. Gezeceğim şu anda. Ultum da var. Yandın. Yandın sen şu anda dik. Yandın. Lan antik lan. Antik lan. Antik lan. Antik lan. lan. Hani çıktı, hani çıktı, hani çıktı, hani çıktı, hani çıktı, hani, hani, çıktı, hani, çıktı, hani çıktı, ama çıktı, ama çıktı, ama ben çıktı zannetmiştim, ama ben çıktı zannetmiştim, hayır olmaz. Olmaz böyle arkadaşlar ya, uff Olmaz ki böyle ya. Aha, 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 aha yaptım, yaptım, kutu kutu, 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 Yaptım, yaptım, yaptım ki, yaptım görmeye gerek kalmadı ki. Aşağı eğer bundan karakter Destansı karakter çıkarsa dedim bir tek destans kart en kötü e karakter çıkarsa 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 kanal ismini değiştireceğim hadi bakayım o, o ağlan yüz verdi hayatta çıkmaz imkansız imkansız ya bir yüz vermedi bir karakter ver ya ben ben zaten altı şeyler bu arada nasıl anlıyor Bakın bu arada şeyler de göstereyim. Kostümler de göstereyim. Gösterdim mi? Abi ben bunu çok istiyorum ya. Baksanıza şekile. Vay vay vay. Bu arada video çok uzun oldu. Zaten e, göndermem biraz uzun alacak. O zaman görüşürüz.